Merhaba, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen videoya geçiyorum. Bu arada bildirimleri de açın. Bugün bunu ilk defa görüyorsunuz. Benim de yani kuzenim gibi sayılır. Nisa adı ve her saklambaçımızda gördüğünüz Eda. Önce ben sayacağım ve siz saklanacaksınız. Sayma yeri ise tam olarak şurası olacak. Gelin gösteriyorum. Burası değil.
Biliyor musunuz?
Sayma yeri de arkadaşlar biraz gecikecek. Sayma yeri de burası olacak arkadaşlar. Önce ben sayıyorum, hemen kaçın. 20'ye kadar sayıyorum. Siz de iki kere 10'a kadar sayın. 1, 2, 3, 19, 20. Bulmaya başlayın arkadaşlar.
Kim bulur? Zeynep atmış diyor, görmedin mi?
Ben mi yani olur?
Ha, temelden önce.
Kulaklarım bir ses duyuyor. Merhaba.
Görmedin mi?
Nisa sobe. Eda'yı görmem lazım. Eda. Sobe. Eda sobe burası. Eda. Eda. Sobe burası. Sobe. Arkadaşlar ikisini de sobeledim. Önce Nisa'yı sobelediğim için Nisa sayıyor. Eda çık.
Ben sayıyorum. Eda ile
Arkadaşlar karar veremiyoruz. O yüzden o piti piti yapacağız. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik biz size geldik bitlendik hamama gittik temizlendik dik dik dik. Eda sayıyor. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar çok karanlık bir yer.
Benim eşyalar Allah'tan sağlammış. Bunlar var ya 10 kere kırarmış benim eşyaları. Gardırop değil. Koltukları falan üstünde. Yine sağlam. Yine sağlammış. Benim eşyalar.
Buna baksana sen koca düve.
Hayır, bu yası sobe. Hayır, sobeledim.
Sobe!
Sobeledim. Hayır, bu ya. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9.
Kaç? 20'ye kadar.
Bunlar şimdi eve gider.
Kapat kapat Kapat.
Kapat.
Teyze kombi.
Sobe.